Harika bir bölüm izledik ve sizlere söylediğimiz gibi Efe ölmedi. Video detaylarına geçmeden önce Mesut'u özleyenler ve Emre'yi kurtaran kişiyi bir an bile olsa Mesut zannedenler kesinlikle videoyu beğenip abone olunuz çünkü sayımızı merak ediyoruz. Öncelikle Efe kurtuldu, aynı zamanda Metin ise artık iyice tedavi oldu ve düzeldi, yani dizide her şey yavaş yavaş yoluna giriyor fakat tabii ki ilerleyen bölümlerde başka problemler ortaya çıkacak. Sadullah'ın diziden yakın zamanda ölerek ayrılacağını düşünüyoruz çünkü hem karısı hem çocuğu öldüğü için artık eski gücü kalmadı ve dolayısıyla bizim tahminimize göre yakın zamanda Sadullah ölerek diziden ayrılacak ve bizce Sadullah'ı Kadir öldürecek, böylece kardeşinin intikamını almış olacak. Hakan ile Aylin ise büyük ihtimalle önümüzdeki bölümlerde evlenecektir diye düşünüyoruz. Diğer konular hakkında tahminlerimizi ilerleyen videolarda yapacağız. Mesut'u özlediyseniz kesinlikle videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız çünkü kaç kişi olduğumuzu merak ediyoruz. Hoşçakalın.